Hepinize merhabalar güzel insanlar. Öncelikle nasılsınız? Umarım her şey yolundadır sizler için. Beni soracak olursanız çok da yolunda değil ama yoluna koymaya çalışıyoruz. Elektrikler hala yok. Dolayısıyla eski usul tabletten devam edeceğiz. Umarım başarılı oluruz. Gittiği yere kadar pek çok aksilik olduğu için aksayan pek çok nokta oldu. Dolayısıyla Egetex Kaynak Kütüphanesi'nde nasıl çalışabileceğimize dair kısa bir gösterim yaptıktan sonra hızlı bir şekilde hiç vakit kaybetmeden final döneminden başlayacağız. Vize dönemindeki aradaki hatırlatmalarımızı da yapıp bu süreci aynen böyle kapatacağız. Umarım başarılı oluruz dediğim gibi iyi dileklerim kendimle <laughs> en başında sizlerle. Görmüş olduğunuz gibi Chemical Fibers klasörümüz Second Semester'ın adı altında, bunu paylaşmıştık zaten. Handwritten Short Notes Slides Turkish Book şeklinde yer alıyor. Aramızda kalsın. <laughs> Bu dörtlü, önemli dörtlü. Short Notes kısmına bir şey yapmadık. Slide kısmına bir şey yapamadık. Elektrikler yok, <laughs> internet yok. Handwritten kısmına ne yaptık? Buraya bir şeyler yapabildik. Final midterm olmak üzere iki klasör ayırdık. Midterm kısmında vize dönemi ilk altı hafta boyunca ne işlediysek hepsi mevcut. Tek bir dosyada da mevcut. Ayrıca da mevcut. Final handwritten kısmında yedi, sekiz, dokuz, on işte yedinci haftadan on ikinci haftaya kadar ne işlediysek hepsinden sorumluyuz. Dolayısıyla burası bu şekilde. Efendim biz vakit kaybetmeden dediğim gibi final notlarıyla başlıyor olacağız. Şöyle. Lyocell lifler vize konumuzda aljinat liflerinde kalmış olmamız gerekiyor. Biz de oraya doğru bir yolculuğa çıkacağız gittiği yere kadar. Evet, aljinat lifler. Aljinat liflerin ana bileşeni aljinik asittir. Deniz yosununda bulunmaktadır aljinat lifleri. Elektrik geldi bu arada. <laughs> Ve bizim C O H grubumuz vardı hatırlayacak olursak. Karboksilik asit grup. Burada aljinat liflerinde bizi şeyden ayırıyordu. Hmm, rejenere liflerin arasından ayırıyordu diğer rejenere liflerin. Çünkü primer alkol grubu bulunuyordu diğer rejenere liflerde. Bundaysa ne bulunacak? C O H bulunacak. Primer alkol grubunu atacak olacak olursak H iki O H şeklindeydi. C H iki O H. Karboksil asit grubu da C O H şeklinde kendisini göstermiş olacak.
Dediğimiz gibi deniz yosununda bulunuyor. Aljinik asitin gösterimi bu şekildeymiş. Çok da önemli değil. Kavram olarak bilsek yeter. Deniz yosunu sodyum karbonat çözeltisiyle, yani sodayla birleştiğinde bir asit ortaya çıkıyormuş. Bu aljinat asitmiş. Aljinik asit de bizim için aljinat liflerinin temel kaynağıdır. Aljinik asit lif çekim için kullanılıyor. Solution spinning şeklinde kullanılıyor. Solution spinning'i de hatırlayacak olursak iki tür spinning vardı. Birincisi katı çekim, ikincisi çözelti aracılığıyla gerçekleştirilen çekim. Çözelti aracılığıyla gerçekleştirilen çekim solution spinning burada kullanılıyor. Dolayısıyla bizim için bir soru değeri taşıyabilir belki.